Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda lahana sapıyla pratik bir tarif hazırlayacağım. Daha önce yiyenler, pişirenler lezzetini bilir. Hiç denemediyseniz, daha önce hiç tatmadıysanız lahana sapıyla yemek tarifi kesinlikle denemeniz gereken lezzetlerden birisi. Artık bu tarifle sizler de lahana saplarını değerlendirirken lezzetli bir yemek tarifi hazırlamış olacaksınız. Kaynayan suyun içerisine lahana saplarını ilave ettim. Kullandığım lahana sapı miktarı iki demet lahananın sapını kullandım. Gün içerisinde lahana sardım. Saplarıyla da güzel bir yemek hazırladım. Sizlere de sunmak istedim bu lezzeti. Ağzını kapatacağım. Tencerenin kısık ateşte yumuşayıncaya dek lahana sapları pişecek. Büyük boy bir tane kuru soğanı doğruyorum. Lahana sapları ocakta pişerken. Hazırlamış olduğum tarif her zaman evimde pişen bir tarif. Genellikle lahana sapını bu şekilde değerlendiririm. Sizlerle de paylaşmak istedim bugün bu videoyla. Soğanı doğradım. Bir tane kapya biber kullanacağım. Kapya biberi de doğruyorum. Kapya biberi doğradım, hazırladım. Bu arada lahana sapları pişti. Lahana sapları için bir süre pişirme süresi vermedim. Lahana cinsine göre pişirme süresi farklılık gösterebilir. Elinizle pişip pişmediğine bakarak sudan çıkartabilirsiniz. Sudan çıkarttım, tekrar yıkadım, suyu süzüldü. Lahanayı dideceğim. Bu şekilde ortadan ikiye ayırıyorum. Büyük olan parçaları daha fazla bölüyorum. Sizlere şöyle anlatayım. Bu tarif genelde bizim evde annem lahana sarması hazırladığında kalan içle hazırlamış olduğum bu sapları karıştırıp küçük küçük doğrayıp sonrasında hazırlamış olan sarmanın üzerine dökerdi. Sarmanın buharıyla üstteki hazırlamış olduğum gibi iç pişerdi ve inanılmaz bir lezzet oluşurdu. Şimdiki çocuklar yemediği için ben o şekilde hazırlamıyorum. Ben sarmayı ayrı pişiriyorum, kökünü ayrı pişiriyorum, bu şekilde hazırlıyorum. Ama ben çok severdim. Sarma üzerine dökülen içle karışık hazırlamış olduğum, doğramış olduğum şu anki sapları inanılmaz bir lezzetti. Sapları doğradım. Sıra geldi pişirmeye. Tavanın içerisine beş yemek kaşığı zeytinyağını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum.
Doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Sizler evlerinizde lahana sapını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hazırlamış olduğum kapya biberi ilave ettim. Söylediğim gibi annem her zaman lahanayı sarar. Üstüne kalan içle hazırlamış olduğum lahana saplarını önce haşlar, sonra doğrar. Geri kalan içle karıştırır. Sarmaların üzerine döker, üstüne bir soğan yapardı ve inanılmaz lezzetli olurdu. Çocuklar yemediği için ben o şekilde hazırlayamıyorum ama benim damak tadım alışkın olduğu için hiçbir zaman da atmıyorum. Muhakkak değerlendirip o lezzeti yiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ilave ettim az önce. Karıştırdım. Sonra doğramış olduğum lahana saplarını ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı tuz ekledim. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlarsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Tuzsuz yiyenler için belki fazla gelebilir eklediğim miktar. İyice karıştırıyorum. Lahana sapları, soğan, kapya biber, yağ iyice karıştı. üç yemek kaşığı pilavlık bulgur ilave ettim. Ve tekrar karıştırıyorum. Gayet yapımı kolay, çok da lezzetli. Üzerine bir buçuk su bardağı su ekleyeceğim ve kısık ateşte içerisindeki suyu çekene dek pişireceğim. Tekrar karıştırıyorum. Tavanın ağzını kapatacağım. Kısık ateşte tüm malzemelerin birbirine karışmasını, iyice pişmesini bekledim. İstediğim kıvama geldi. Yemek pişti ve altını kapatıp servise alıyorum. Gördüğünüz gibi lahana saplarından hazırladığım lezzet bir kase içerisine alınıyor ve üzerine sarımsaklı yoğurt gezdireceğim. İnanılmaz bir lezzet. Daha önce lezzetini yiyenler, tadanlar, yapanlar çok iyi bilir. Sizlere de pratik bir alternatif olacağını düşündüğüm tarifi sunmaya çalıştım dilimin döndüğü kadar. Nacizane bugün de bir tarifi sizlere pratik bir şekilde anlatıp sunmak istedim. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.